Evet arkadaşlar, selam. Size söz verdiğim şifalı otlar çekimini yapıyorum. Şu an annemle buradaki çayın boyundayız. Burada çok güzel bir çay boyu var. Gördüğünüz gibi ördekler var suda, çok güzel. Kazlar, ördekler.
Bakalım. Var.
Bugün arapsaçı, rezene otu, balıkotu da denen otu toplamaya çıktık. Daha çok balık yapımında, restoranlarda, lokantalarda balıkla kullanıldığı için herhalde balıkotu da deniyor. En bilinen adıyla rezene otu. Anason oranı yüksek bir bitkidir. Böyle su kenarlarında, dere kenarlarında, evet gördüğünüz gibi annem gösteriyor şu an. Bu doğal rezene otu arkadaşlar. Bir de bunların yetiştirilme olanları var. Onların kökleri büyük oluyor, soğanları büyük oluyor. Biz bunların sadece yapraklarını toplarız, yabani olanlarını.
Yağlı pide yapımında kullanılır. Bizim yöremizde. Yumurtalı kavrulur.
Evet. Daha sonra belki annemle nasıl yapılışını da size çeker gösteririz. İşte böyle taze taze bu şifalı otlarımızdan biri. Ege yöresine mahsus. Diğer bölgelerde de olabilir de daha çok bizim buraya özgü bir bitki türü. Bugün havayı güneşli güzel bulduk. Bu fırsatı değerlendirelim dedik.
Ama daha fazla çıkmadı.
Evet, daha yeni yeni çıkmaya başlamışlar herhalde.
Daha çoğalır. Şimdi kışın ölürler. Baharda çoğalırlar.
Evet. Aslında baharda daha çok oluyor değil mi anne?
Evet, baharda daha çok olur.
Evet ama havalar bu kış ılık gittiği için bu ayda da, yani bu kış ılık geçiyor.
Oluyor işte. Evet.
Daha normalde geçen sene bu günlerde hava -4 falan oluyordu. -2 oluyordu. Ama bu sefer olmadı. Böyle olunca da hem aslında mantar da bulunur. Bu tür otlar da çıkmaya devam ediyor.
Yine de az. Az miktarda var.
Evet.
Buralarda çok olur.
Az ama yine dolaştık mı bulunuyor.
Tabii tabii. Deniz çayın kenarında
Evet. Çayın kenarı işte arkadaşlar böyle.
şeyde oluyor. Kenarlarında daha çok oluyor işte.
Köprümüz de var. Evet, dere kenarlarında. Bir zamanlar bu ağaçlar vardı. Şimdi kesilmiş. Eskiden daha ağaçlıktı buralar. Burada millet pikniğini de yapabiliyor. Güzel havalarda. Bizim de burada gelip piknik yapmışlığımız var değil mi?
Evet.
Poğaça, hamur içi bir şeyler yapmıştık. Şöyle suyu da göstereyim size.
Yaklaşık.
Gayet temiz bir su.
Az bir şey toplasak zaten pırasalı falan yağlı pidesi de olur.
Evet. Evet, yağlı pide dediğimiz bir hamur işi var. Bundan o da yapılıyor. Ondan sonra Edremit basma da denir adına. Pırasalı, Arap saçlı değil mi anne?
Evet.
Ondan sonra taze soğan falan da konuyor mu içine?
Buradan bol soğan, taze soğan şeye bağlı.
Evet. Evet, yağlı pide dediğimiz bir hamur tutulup tepsi yağlanıp, bol yağlanıp içine bu Arap saçını, pırasayı vesaire koyup ondan tepsiye basarız.
Mayalı.
Fırında pişen bir
Börek. Börek.
börek tarzı bir hamur işi. Çok lezzetli oluyor.
Tabii. Pide.
Bunun şifası anasondan geliyor. Anason belli oranda vücut için faydalı bir madde. Rahatlatıcı bir etkisi var. Yine her şeyin fazlası zarar deme.
Bağırsaklara mı iyi geliyor?
Bağırsaklara iyi gelenler diğer şeyler, otlar daha çok. Bence bunun anason ya özelliği. Anasonun rahatlatıcı, sakinleştirici etkisi var işte.
Evet. Var.
Ama tabii yine yeşillik olduğu için lifli yapısından dolayı tabii sindirim sistemine otların zaten hepsi iyi geliyor.
Köklerini görüyor musun? Bak.
Evet arkadaşlar, şöyle yakında göstereyim. Böyle.
Şunlar.
Yine bu her sene bu aynı yerinde çıkar.
Aynı yerinde çıkıyor.
Şu yine kökü duruyor.
Çünkü kökleri duruyor.
Kökün dibinden tekrardan patlıyor. Bunlar ellenilmediği zaman 1,5 metre falan büyüyor bunlar. Büyüyenleri var.
Var. Çok büyüğünü topladık.
Ama en güzeli böyle ufak olanlarını toplamak.
Daha taze.
Çünkü bunlar taze oluyor.
Evet.
Şuraya belediye bir ağaç, bir fide dikmiş. Demek bir yandan da ağaçlandırma yapıyorlar. Ben de yanımda çakımı getirdim. Ben de toplarım diye ama sonra çekime karar verdik. Annem topluyor. Ben size göstermek için çekim yapıyorum şu an. Evet, işte böyle gördüğünüz gibi.
Bak bunlar da şeyleri, sapları.
Bunlar da sapları.
Bunlar sapları.
Gördüğünüz gibi büyümüş, kurumuş, toplanmamış. Ufak ufak her yerden çıkmış. İşte şu mesela büyümüş.
Evet.
Büyümüş, şey olmuş, kartlamış deriz. Toplanmayınca işte böyle çalı haline alıyor. Aslında bir çeşit çalı bu.
Bunda var.
Ama dibinden işte gördüğünüz gibi devamlı surette patlayabiliyor.
Bak. Tazeleniyor.
Tazeleniyor.
Hı hı.
Devamlı tazeleniyor. Ondan sonra bunlar neydi anne? Şunlar.
Onlar, onları ben hiç toplamadım.
Ama neydi ismi? Yeniyor değil mi bu da?
Diken onlar, diken yok.
Yenmiyor mu? Buna benzer bir şey vardı ama sen yeniyor diyordun.
Şey, akşam baktım ben daha ben de onun videosunu ama. Şevketi Bostan.
Heh, Şevketi Bostan.
Şevketi Bostan.
Arkadaşlar meşhur Şevketi Bostan.
Bir adı daha var.
Hatta geçen MasterChef'in finalinde de bilmiyorum izliyorsanız. Orada finale kalan yarışmacılardan biri. Neydi o finalistin adı?
Kıvanç yaptı. Kıvanç. Kıvanç yaptı, Kıvanç.
Kıvanç. Kıvanç Şevketi Bostan yaptı. Böyle değişik aromalı bir şekilde bir başlangıç olarak şeflere sunmuştu.
Evet. Az bir şey var. Zaten soğuklarda bunlar ölür artık.
Az bir şey de olsa bulabiliyoruz. Yani arayan buluyor.
Hı hı. Soğuklarda ölür artık.
İşte çok farklı isimlerde otlar var. Biz onları da topluyor. Labada değil mi mesela anne? Bir tanesi labada. Ondan sonra
Kuzu dili var.
kuzu dili isimleri var. Bunları bulursak yani göstereceğim size. Çekeceğiz bunları hep. Bunlar zaten bilinmiş otlar. Hiç şey yapmayın. Hiçbir yani bir alerjiniz falan olmadıktan sonra hiç yani dokunacak bir şey değil bunlar.
Azıcık küçücük küçücük.
Sağlıklı, şifalı otlar ama tabii herkesin bünyesi bir değil. Kimine alerji yapar, bünyesine dokunur, ona özel dokunabilir.
Aroması kuvvetli.
Aroması çok kuvvetli bitki ama alerjisi olanlar olabilir tabii. Her şeye olduğu gibi. Mesela yumurtaya alerjisi olur bazı insanın.
Bir otlar var ama. Bak şunlar var ama. Ölür artık. Hepsi. Ama bugün biz arapsaçı toplamaya çıktık.
Evet, bugün amacımız arapsaçı toplamaktı zaten.
Başka şu. Şu.
Onlar sinir otu.
Bu sinir otu.
Ha.
Bu gördüğünüz gibi sinir otu.
Onlar da faydalı.
Bunun çayı falan yapılıyor değil mi?
Şey yapılıyor.
Sinir otu. Bu da yani bilindik aslında. Bu da. Bu neye iyi, ne için yapıyorlardı bunu? Adı üstüne sinir otu. Bu da sinirlere iyi gelsin diye değil mi?
Valla kansere mansere iyi diye söylüyorlar.
Kanseremiş arkadaşlar.
Kıskanmıyor.
Evet, böyle görün. Bir tarafta da burada da bir köprü var. Bu tarafta da bir köprü var. Bir de daha ileride daha burası deniz kıyısına gidiyor. Orada da bir köprü var. Kordon var ilerisinde. Evet, artık yola doğru çıkıyoruz. Hem bizim için bir yürüyüş oluyor değil mi anne? Bir spor oluyor. Bir meşgale işte, bir hobi yani. Bizim hobimiz bu.
Mesela şurada da var ama
Bunu biz senelerdir yaparız.
altında olduğu için çok.
Evet. Mesela burada çok güzel bir demet bulduk ama dikenin altında çıktığı için koparamadık şu an onu.
Evet. Baktı elini atacak.
Evet.
Yok artık. Bak. Kapatalım. Öbür tarafa gidelim mi?
Bilmem, sen bilirsin.
El sallayabilirsin. <laughs>
Yeter bize bu kadarı.
Evet arkadaşlar, bize gördüğünüz gibi bu kadarı yeter.
Bu kadarı yeter. Bu kadarı bile yeter. Bol soğanla yapılırsa oho, onlar arası yeter.
Çünkü bol soğanlı yapılırsa aynen. Tabii soğan olmazsa olmaz.
Az da olsa yeter.
Bunun işte yemeği de yapanlar var. İşte böreğini, dediğimiz gibi yağlı pidesini. Çok lezzetli oluyor.
Yumurtalı.
Yumurtalı, soğandan, taze soğandan kavrulup yumurta kırılabilir.
Kavurmasını taze soğanlı yumurtalı. Şurada da var biraz.
Öyle de tüketiliyor. Evet arkadaşlar, fırsat buldukça böyle diğer doğa gezilerimizde yine size çekip göstermeyi çalışacağım inşallah. Şimdiden izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenip paylaşırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.